Mor Günlük YouTube kanalına hoş geldiniz. Şekline hayran kalacağınız nefis bir poğaça tarifim var. Çocuklarınızın severek yiyebileceği, misafirlerinizin şekline ve lezzetine bayılacağı bir poğaça hazırlayalım bugün. Sadece bir makas yardımıyla poğaçalarınıza bu şekli verebilirsiniz. Hadi o zaman tarifimize geçelim. Yoğurma kabımıza bir buçuk su bardağı ılık su ekleyelim. Ve bir buçuk su bardağı da ılık süt ekliyoruz. bir su bardağı sıvı yağ. Bir yumurtanın sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. Akını da içerisine ekleyelim. Bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyoruz. Ve içerisine bir paket maya ekleyelim. Maya sıvı karışımın içerisinde eriyene kadar biraz çırpıyoruz. Ve üzerine un eklemesi yapıyorum. Yaklaşık yedi su bardağı kadar un kullanıyoruz. Üzerine de bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Un eklemesi yaparken kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bütün unu birden boşaltmayalım üzerine. Çünkü sizin kullanacağınız unun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Poğaça hamuru kıvamında bir hamur yoğuruyoruz. Yani yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuruyoruz. Ve üzerini kapatalım. Yarım saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Bu arada biz iç harcımızı hazırlayalım. beş adet orta büyüklükteki patates kullanıyorum. Patatesleri bir ezici yardımıyla ezelim. Ve bir adet büyük boy kuru soğanı küçük küçük doğrayalım ve yarım çay bardağı sıvı yağda kavuralım. Kavurduğumuz soğanların üzerine bir tatlı kaşığı dolusu pul biber ve bir tatlı kaşığı dolusu toz biber ekliyorum. Soğanları ezmiş olduğumuz patateslerin üzerine ekliyorum ve üzerine de birer çay kaşığı tuz ve karabiber ekliyoruz. İç harcımızı güzelce karıştıralım.
İç harcımız hazırdır. Bir kenara alıyorum ve bu arada hamurumuz da çok güzel bir şekilde mayalanmış. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum ve içerisinde oluşan maya kokusunun ve tadının çıkması için birazcık daha yoğuruyoruz. Hamuru iki adet büyük beze olacak şekilde iki parçaya bölüyorum. Yani iki büyük beze elde ediyoruz. Bezeyi önce dört eşit parçaya, daha sonra da her böldüğüm parçayı tekrar üç eşit parçaya bölüyorum. Toplamda on iki adet beze yapıyoruz. Siz daha küçük yapmak istiyorsanız on iki eşit parça değil de on altı parçaya bölerek de hazırlayabilirsiniz. Bütün bezelerimizi bu şekilde yapalım ve hazırlayalım. Ve diğer hamurumuzu daha sonra hazırlamak için bir kenara alıyorum. Ve bir kasenin içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum ve tezgahımızı birazcık sıvı yağ ile yağlayalım. Hazırladığımız bezeleri çay tabağı büyüklüğünde açalım ve içerisine hazırlamış olduğumuz patatesli iç harçtan bir yemek kaşığı dolusu ekleyelim. Bu şekilde kapatıyoruz ve tekrar büyük bir beze yapıyoruz. Bütün hamurlarımızı bu şekilde açalım ve içerisine iç harcımızı yerleştirelim. Bütün hepsini açıp iç harcını yerleştirseniz eminim daha kolay olacaktır.
Ve yine tezgahımı azıcık sıvı yağ ile yağlıyorum. Üzerine hafiften bastırıyorum ve bir makas kullanarak dört eşit parçaya, daha sonra da her parçayı tekrar ikiye bölüyorum. Toplamda sekiz adet dilim elde etmiş oluyoruz. Ve kendi etrafında yarım tur döndürerek şeklini veriyoruz. Görüntüsü şahane poğaçaları yapıyoruz. Ve bir tane daha hazırlıyoruz. Bu verdiğim ölçülerden toplamda yirmi dört tane çiçek şeklinde poğaça yaptık. Ve hazırladığımız poğaçaları yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bütün poğaçaları hazırladıktan sonra ayırmış olduğumuz yumurta sarısını poğaçalarımızın üzerlerine sürüyoruz. Ve çörek otu ve susam karışımından tam ortalarına gelecek şekilde birazcık serpiyoruz. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Çiçek şeklindeki poğaçalarımız fırına gitmeye hazırdır. Yaklaşık bir on dakika tepsi mayası verdikten sonra fırına gönderebiliriz. Fırında nar gibi kızaran poğaçalarımız şekliyle, görüntüsüyle çok güzel oldu. Eminim çocuklarınızın ve misafirlerinizin bayılacağı şahane poğaçalar yaptık.
Bir tanesini bölelim ve içerisine bakalım. Gerçekten inanılmaz güzel. Bu arada kanalımı buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu da görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara kolay gelsin.